Rusya yerleri değişeceğiz. Tamam. İran ne yapıyorsun?
Oturayım. Napion Oklum.
Bunu.
Burlaselum.
Taman. Greek, Patinki Bazimki.
Yok. Gel lan.
Sen by gel.
Iraq gel.
Ugelamisan. Aceti.
İsrail gel.
Yo.
Mısır. Ne? Sudan sıra sende.
Italian, gel gel.
Hey ha ha ha.
Sıra bende. Finlandiya ilk sen.
Dua dua.
Siz kimsiniz? Sıra sizde. Bu ne lan? Oha dur. Böyle kalsın. Oh be. Devamı 9'da.